Şimdi e, bizim aslında gözümüz kulağımız Türk siyasetinden neler, neler olup bitiyor? Bunu merakla takip ediyoruz. Her genel başkanın ağzından çıkacak cümleleri inanın geceleri başımıza yastığa koymadan kafamıza tezahür etmeye bile başlıyoruz. Ama sizi de ilgilendiren belki de bizim en çok merak ettiğimiz konuların başında Türkiye Taşkömürü Kurumu geliyor. Her KİT komisyonu toplantısında yüreğimiz ağzımızda bekliyoruz sizin açıklamalarınızı. Çünkü sata sata bu ülkede bir şey kalmadığını iddia ediyorsunuz siz Cumhuriyet Halk Partililer ve biz Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun gün gelip de varlık fonuna devredilip edilmeyeceğinin de gündeme gelmesinden dolayı veya gelme ihtimalinin akıllara gelmesinden dolayı da son derece tedirginiz. Geçenlerde yüreğimize su serptiniz ama bu konuyla ilgili yeni bilgiler var mı Sayın Milletvekili?
Evet. E, tabii Türkiye Varlık Fonu'na devir konusu çok can sıkıcı bir konu.
Evet.
E, hangi kurum Türkiye Varlık Fonu'na devredilirse kardan zarara geçiyor. E, zarara geçmesi ne demek?
Hı hı.
Bir süre sonra özelleştirilme adı altında satılması anlamına geliyor.
Hı hı.
Bu nedenle Türkiye Varlık Fonu kelimesini vatandaşlarımız duyduğu an e, irkiliyorlar ve çekiniyorlar çok haklı olarak.
Hı hı.
E, Türkiye Taşkömürü Kurumu zarar eden bir kurum. Yıllardan beri zarar ediyor. Bu zararın temel nedeni e, hem kurumun e, AK Parti tarafından iyi yönetilememesi hem de AK Parti öncesindeki sağ iktidarlar döneminde Türkiye Taşkömürü Kurumu'nun yok edilmek istenmesi, daha sonra küçültülme e, adı altı verilen işçilerin hızlı emekliliğini sağlayan yöntemlerin uygulanması ve bugün itibariyle o Türkiye Taşkömürü Kurumu'nu beş büyük parçadan oluştuğunu hayal edersek dördünün kapandığı zaten tek bir dilim kaldığını görüyoruz.
Hı hı.
Yani kırk bin, elli bin, altmış bin işçilerden şu anda zaten yedi bin beş yüz civarında bir işçi sayısına düşmüş durumdayız.
Hı hı.
Dolayısıyla da e, Türkiye Taşkömürü Kurumu oldukça zor günler geçiriyor. Son yirmi yılda, yani AK Parti dönemlerinde e, alınan işçi sayısı emekli olan işçi sayısından çok daha az.
Hı hı.
Dolayısıyla da önümüzdeki süreçte de eğer işçi alınmazsa e, kurum kritik işçi eşik sayısına ulaşacak.
Hı hı.
Yani bu ne demek? Bu demektir ki artık neredeyse kurum açıkken ve faaliyetteyken kapanma durumuna gelecek.
Ya, ya.
Böyle bir durum. Yani bitkisel hayata girecek Türkiye Taşkömürü Kurumu AK Parti politikaları nedeniyle. Şimdi bu konuyla ilgili ben geçtiğimiz yıllarda, geçtiğimiz yıllardayken hemen geçen sene e, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'na e, bu konuyu sordum.
Hı hı.
Ve konuştuk. Dedim ki Türkiye Plan Bütçe Komisyonu'ndaydık.
Hı hı.
E, ve bütçenin yapıldığı, e, devletin bütçesinin yapıldığı toplantılardı. E, sorduğum soru şuydu. T T K'yı Türkiye Varlık Fonu bünyesine almayı planlıyor musunuz?
Hı hı.
Bunun bilgisini almak istiyoruz dedim. O da şöyle bir cevap verdi. Manidar bir yanıt. Dedi ki Türkiye Taşkömürü Kurumu zarar etmiyor mu dedi. Evet dedim, zarar ediyor. E zarar ediyorsa niye Türkiye Varlık Fonu'nu alalım dedi. Ya şimdi yani güler misin ağlar mısın?
Ben vallahi güldüm.
Bunu söyleyen de Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakan Yardımcısı. Tabii biz kar da etse kurumun Türkiye Varlık Fonu'na girmesini istemiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü Türkiye Varlık Fonu'na giren kurumlar e, derin bir zararın içine de giriyorlar ve neticede varlıklarını da kaybetme durumuyla karşı karşıya kalıyorlar. Yani T T K'nın Türkiye Varlık Fonu macerası e, bizim için yaşanmaması gereken bir maceradır. Bu maceraya da AK Parti'nin atılmasına müsaade edemeyiz.
Hı hı.